Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Merhaba. Hoş buldum.
Ozan ben.
Nihle ben, memnun oldum.
Bat.
Nihle.
Nihle.
Evet.
Oğuzhan ben.
Nihle.
Mert.
Nihle, memnun oldum.
Oğuz ben. Merhaba.
Onur ben. Merhaba, hoş geldin.
Görkem.
Murat.
Nihle.
Berke.
Şuraya.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba.
Bizim için ani geldi. Şu an seni beklemiyorduk.
Bir anda pat diye oldu ya. Ben
Bize hiç haber de gelmedi.
Evet. Yanlış bir zamanda mı geldim?
Evet, sen çık bir daha gir istiyorsan.
Tanıtmak ister misin bize kendini?
İstanbul'da mı oturuyorsun?
Evet, İstanbul'da oturuyorum. Nihle adım, on dokuz yaşındayım. İstanbul'da oturuyorum. Abimle beraber yaşıyoruz. Öğrenciyim yani. Aynı zamanda e-ticaret yapıyorum. Eğitim hayatıma devam ediyor.
Ne okuyorsun?
Hosteslik.
Hosteslik.
Sivil havacılık ve kabin hizmetleri.
Nihle isminin anlamı nedir?
Allah'ın armağanı.
Çok güzel bir anlamı varmış.
Neymiş?
Allah'ın armağanı.
Çok iyi, harika. Başka ne sorabiliriz?
Burcun ne?
Terazi.
Terazi. Tehlikeli.
Kızlar yeni kız burada. Gelin buraya çabuk.
Ciddi bir ilişki için geldim.
E, evlenmeyi ne zaman düşünüyorsun?
on dokuz yaşında mıyım dedin? Bilmiyorum. Erkendir bence kardeşim.
Niye oğlum?
yirmi dört yirmi beş.
Benim annem yirmisinde evlenmiş, Allah Allah.
Ya, eskiler. Eskiler.
Yani yirmi dört yirmi beş en az.
En az yirmi dört yirmi beş.
En uzun ilişkin ne kadar oldu? Veya ciddi ilişki yapmayı düşünüyor musun?
Beş ay.
beş sene.
beş ay.
beş ay.
Beş Daha önce aldatıldın mı?
Hayır. Tek ilişkim oldu.
Aldattın mı?
Hayır.
İyi bari.
Güzel.
Senin merak ettiğin bir şeyler var mı?
Ee, yani çok uzun sürer ama.
Genel olarak.
Bir dakika, o niye gözünü çıkardı?
Genel Sizin beklentileriniz neler? Onu öğrenebilirim.
Benim şu anlık bir beklentim yok da. <laughs> Arkadaşlarım varsa.
Bir ilişkiden, benden.
O biraz acı çekiyor da bak o yüzden canı sıkkın.
Benim benim sadakat.
Gözler falan da belli zaten kardeşimin.
Evet.
İnşallah kurtaracağız onu bu bataklıktan.
Senin beklentin nedir peki?
Benim beklentim yani anlayışlı, kibar biriyle bir ilişki isterim. Yani
Boyun kaç?
bir yetmiş. Yani bir altmış sekiz ama bir yetmiş.
Topuk böyle bir yetmiş iki falan.
bir yetmiş beş, bir sekseni bulur.
Maşallah.
Yani bu şey ne ya?
Var mı o kadar büyük topuk ya?
Var var.
on santim genelde.
Onlarla en kötü bir yetmiş oluyor.
Zor olmuyor mu onlarla yürümek?
Spor yapıyor musun? Sporla aran nasıl?
Spor benim biraz iradede sıkıntı var. Başlarım biterim.
Seni teşvik edecek birisi lazım bence.
Evet. Yani çok isterim bu arada. Spor beraber yaptığım.
Sporcu arkadaşlarımız var.
Vallahi burada üç tane fitness eğitmeni var.
Eğitmeni var üç tane.
Sana bu konuda yardımcı olabilir.
Kimler onlar?
Ben fitness eğitmeniyim.
Ben varım. Bir de Ozan.
Benim tabii tanıma yolunda olduğum
Ya çok güzel ya. Çok güzel. Ne diyeceğimi bilemedim. Benim ama tanıma yolum var.
Tamam o zaman.
Yok ya, spor olarak yaparsınız canım. İlla bir şey olmasına gerek yok yani.
Yani şey- Boşta meç olmayan arkadaşlar
En sevdiğin renk peki kırmızı mıdır?
Yok.
var.
Değil mi?
Değil. Mavi.
Hangi renk?
Mavi.
Ha, mavi.
Mavi. Mavi dedi.
Maviler kendini belli etti.
Kırmızıyı çok severim bu arada.
Üç tane kırmızı arabam var.
Üç tane kırmızı arabam var.
Kırmızı renkte.
Arkadaşlar o hikaye öyle değildi be.
Siz o hikayeyi de benden dinleyin.
O,
O hikaye bitti saygısız.
O hikayede yanan sen oldun kardeşim.
Yaşandı ve bitti.
Bak bir şey diyeyim mi? Birazcık dikkat et bak biraz şeyler ha.
Vallahi dikkat et.
Bir şey diyeyim, seni en büyük beladan kurtardık erkekler evi olarak.
Aynen.
Ve bana bunun için teşekkür etmen lazım.
Kurtar- yani bir eleme oldu biliyorsun.
Ha.
Orada bir arkadaşımız-
Evet, dün gala- Galada bir eleme oldu. Bir arkadaş veda etti aramızda.
Kızlar evinde çekilmeyen biri vardı da onu gönderdiler.
Yo, yalancı biri vardı da onu yolladık. Hep birlikte el birliğiyle.
Boş ver, sen başından bu
Dışarıdaki olayları içeri taşıyan biri vardı da onu gönderdi.
Yok yok.
Hala öyle var bu arada. Aynur da yaptı işte. Murat olayı falan.
Evet, giden kişinin kimle ilişkisi olduğunu anlıyorsun zaten.
Var yani dışarıdaki olaylar içeri taşınıyor yani bir şekilde.
Bir an önce izlemek isterim. Merak ettim şu an.
Heyecan gözükmüyorsun ya.
Değil mi? Evet. Ama heyecan
Heyecan var mı Nihle?
Kontrol ediyorsun ya da bilmiyorum.
Heyecanlı ve utangaç bu arada. Utangaçlık var değil mi?
Ya ifa, güzel ifade ediyor anlamında bro.
Ama kontrol edebiliyorsun.
Heyecan yapmadı yani.
En azından benden az heyecanlandı.
Çok soğukkanlı davranıyor
Ben nasıldım böyleydim.
Hepimiz öyleydik.
Ben daha düne kadar konuşmaya başladım.
Aramızda hala konuşamayanlar var.
Oğuz konuşmayı yeni öğrendi. Ozan da konuşmayı yeni öğrendi.
Ben unutmaya başladım.
O biraz bitkisel hayattaydı da. Ozan biraz bitkisel hayattaydı. Ekrana şöyle bakıyor. Ya Öykü Hanım.
Senin bizim hakkındaki ilk görüşlerin nelerdir? Yani pozitif bir ev olarak mı gözüküyoruz yoksa negatif mi?
Ya sen var
Evet, kesinlikle pozitif bu arada.
Biz gerçekten erkekli olarak birbirimize çok bağlıyız bu arada.
Evet, iyi anlaştığınızı düşünüyorum.
Aynen biz dokuzumuzda kalacağız burada, oradan hep yollayacağız.
Öyle fitne fesat
Biz de iyi anlaş.
Tamam.
Yalanlar malanlar sevmeyiz. Anında yolluyoruz vallahi, tekneyi koyuyoruz ortaya.
Güzel bir gruplaşma olmuş.
Komik.
Onur yok mu merak ettiğim bir soru?
Kanka ben sordum soracağım.
Şimdi sarışın mı seviyorsun esmer mi diyeceğim, sonra ben yine olaylı olacağım.
Okey, tamam.
Ama sen girme kanka.
Yani sarışın esmer diye bir şeyim yok. Sadece uzun boy. Birazcık.
Ne kadar uzun?
Yani ben bir seksene yakın oluyorum topuklu giyince. En az
Bat elendin.
O kadar çok yüksek topuklu giymeye gerek var mı?
Yani gereklilikten
Şaka yapıyorum, takılıyorum.
Yani giyiyorum genelde.
Yani bir seksen sınırımız var.
Evet.
Evet.
Zaten buradaki herkesin boyu da
Herkes bir seksen zaten. Bir ben bir yetmiş beş.
Ama sen daha şey gözüküyorsun kardeşim bu arada.
Ama bunlarla beraber bir seksen oluyorum.
Tamam.
Bir de tabanlık giysen bir seksen iki, bir seksen üç.
Ama yanlış anlama beni yani, takılıyorum şu an.
Ee, olumsuz bir davranışını söyler misin? Ya ben...
Kendimde.
Kendini sevmediğin yani.
Sevmediğim.
Öyle demek istedim herhalde.
Aynen kanka. Ben biraz şey yapamadım. <laughs> Çeviremedim.
Ee, fazla duygusalım.
Peki sence bu evde kimlerin ilişkisi var? Onlar hani
Güzel soru.
İlk- Evet, çok anlaşılır.
Ozan bir.
Birimizin daha var.
Arkadaşlar hep yanlış anlaşılıyor.
daha var.
Bir kişiden var.
İlişki değil de konuşma,
derken?
Konuşma
Dalgalı olanlar var.
Konuşması olan.
Yeni bitmiş olanlar var.
Ama Ozan ilişki gibi yaşıyor.
Yeni başlamasını isteyenler var.
Belki ismini bilmediğim için hitap edemiyorum.
Ee, Murat.
Murat.
Evet,
O biraz gergin bugün. Ona
Yani onun ilişkisi olabilir.
Yok, bir problem yok.
ona Yani kusuruna bakma. O birazcık kendi.
Yok yok, hiç sorun değil.
İlişkisi yok onun. Bir, ta- bir kişinin daha var. Şu anlık yok onun.
Onunla ilgili bir sorun olduğunu düşündüm de o yüzden. <clears throat> O zaman
Murat'tan
Murat'a var mı dedi?
Yok.
Başka?
Varsaydı.
Tarif edebilirsin ismen de şey yapamıyorsan.
Yani parmakla göster.
Senin olabilir.
Doğru.
Bayağı başarılı.
Doğru.
İlişkisi olanların yüzü gülüyor.
Nihle kaldırsın.
Bir erkek.
Bir erkek aday Nihle'yi dansa kaldı.
Nihle senin düşündüğün varsa sen kaldır istersen.
Ama öyle yani.
Bravo. Evet. Bravo. Erkek.
Pek dans etmeyi bilmem ama.
Ben de hiç bilmem.
Olsun.
Olsun.
Birbirinize öğretirsiniz belki. Ben gidiyorum abi. Bütün hafta milleti dans ederken izledim arkadaş ya.
Biraz garip.
Çok garip hem de. Ben de hala anlayamıyorum şu an neredeyim, ne yapıyorum.
Bitmedi mi? Bitmedi. Ben de böyle dans edeyim ben. Ah ulan ah!
Bırakırız biraz.
Bravo. Oğuzhan'a centilmen hareketinden dolayı teşekkür ederiz.
Rica ederim kardeşim, ne demek.
Oh.
Bravo Osi.
Kızlar evinde seni en çok ne zorlar hiç düşündün mü? Uyum, uyumlu musundur?
Ben çok uyumluyumdur. Onlar hani benimle şey yaparsa, dışlanırsa o beni zorlar.
Biliyordum ya.
Kızlarla tanışma fırsatın oldu mu?
Kardeşim ne yapayım?
Buraya geldim.
Şimdi tanışacaksın o zaman. Heyecanlı mısın?
Çok. <laughs> Onlarla tanışmaya daha çok heyecanlıyım.
Biz kolayız ya. Biz kolay varlıklarız. Önemli olan kadınlar zaten.
Yok öyle de demeyelim de.
Yok yok, kadınları memnun etmek daha önemlidir.
Evet.
Ama kadınlar arasında bir kendi aralarında da bir çekişme var ya.
Aha. Seni yoracak bir kadın vardı, onu da dün gönderdik zaten.
O yüzden öyle kanka, vallahi. Ben mesela kendim anlatabilirim.
Diğerleri öyle değil mi?
Diğerleri de onun gibi değil. Var aralarında ama onun kadar değildi.
Hmm.
Pardon kardeşim.
Deşmeyin yaramı kardeşim ya, Allah Allah diyor Bat.
E senin şimdi iş ne olacak birader ya?
Ama ona sormayacaksın, kıza soracaksın.
Bilmiyorum ki.
Hayır.
Aynur diyor ki şimdi diyor ben diyor arayı bozan diyor kadın olmak istemedim.
Daha Nur korktu. Leyla, Beyza kaldı.
Mesela ben de şimdi bir şey bilirsem kaç kere düşüneceğim yani.
Olabilir, onu da gördüm mesela.
Konuşmaktan önce.
Sen düşün. Sen düşün, sen konuşma.
Yani söyleyeyim mi?
Sen konuşma çünkü sen konuşma. O görürsün ortalık karışır hayatım, sen konuşma. Konuş da konuşma.
Başım çok Benim değilim, alık değilim.
Konuş sen de bu saatten sonra konuş.
Kıza soru sorarken uyuzlaşabilir miyim bilmiyorum.
Gelecek mi kız acaba?
Kız erkekler evinden birini dansa kaldırıp gelecek. Bugün bitsin istiyorum hızlıca. Ben hiç iyi değilim.
Ben de sindirmeye çalışıyorum.
Şunu öğrendim.
Gözlüklerin
Ben anksiyetem tuttuğu zaman burada iyi olamıyorum.
Alışacaksın mecbur.
Anksiyetem tuttuğunda burada iyi olamıyorum.
Ben Beyza benim yaklaştığımda böyle çok negatif bir enerji alıyordum.
Biz daha burada neler
Size de oluyor muydu bilmiyorum. Böyle uzak dursun falan oluyordum ve onun sürekli saçını boyamak istiyordum. <laughs> Sürekli ama böyle sürekli.
Hangi rengi? Hangi rengi?
Ya daha koyu kaşı kirpiği falan var.
Ya koyu kumral o kıza daha çok yakışmaz mıydı?
Evet, çok güzel olacak.
Peki şey
Ya böyle
Bak Tatiana'nın saçının soğuk rengi.
Peki şey
Evet ya
Onun soğuk rengi, soğuk
Varoş Varoş saçlarınla, kaşlarınla.
Evet, evet. Ben orada koptum. İçimdekilerini de.
Varoş nedir ya?
Bu bizim hatun demiş ya varoşların arasına düştüm diye.
Vallahi ben varoş kelimesini günlük hayatımda kullanırım yani.
Ben de kullanıyorum.
Ben de kullanırım.
Ben de kullanıyorum. Ben
Yerinde olduğu zaman gayet cuk oturuyor.
Evet. Evet.
Pardon aşkım vasfın ne senin?
Nasıl yani?
Ama her zaman şundan yanayım.
Varoşik.
Varoşluk, kalite, sınıf, statü, işte e, kalibre falan bunların hepsi bence görünüşü yani şöyle yansıtıyor. Marka giymek veya ne bileyim böyle ultra lüks pahalı şeyler giymekle alakası olmayan bir şey.
Taşıma.
E, üç T L'lik aldığı bit pazarından bir elbiseyle de wow gözüken kadınlar biliyoruz.
Ama kalite diye bir şey de var ya.
Kalite dediğin şey doğuştan gelen bir şey.
Hani bir laf vardır ya.
<laughs>
Akılır. Bir laf vardır ya, kendiniz olun başkaları zaten var diye.
Sen Yeliz'de- Sen Yeliz'de durumları hallet de biz buradan şeye gitmeyelim.
Evet evet. evet, evet, Beyler, Kimi çağıracak sizce?
Efkarlanmaya gitmeyelim.
Dur bakalım olacak ya.
Oğuzhan
Ben Oğuzhan'ı favori olarak görüyorum şu an.
Bence-
Ben net söylüyorum, beni çağırırsa...
Ya Ozan'ı- Ozan'ı çağırmaz, sevgilisi olduğunu öğrendi zaten.
Bak, Oğuzhan.
Şey, Ozan'ı da aynı şekilde, seni de aynı şekilde.
Oğuzhan.
Murat'ı da çağırmaz.
Seni çağırabilir.
Bak beni çağırırsa net şekilde ben kızlar evinden birisiyle görüşmek, tanışmak istediğim için ee, sana karşı herhangi bir şey yok diyeceğim kanka.
Hayır canım, öyle demeyeceksin tabii. Onu tanıyacaksın.
Yo, konuşabiliriz. Çok teşekkür ederim beni çağırdığın için diyeceğim. Ama ben bir kişiyi şu an tanımak istiyorum diyeceğim.
Oğuz'u çağırmak istiyorum.